Vizyon Oto'dan Peugeot iki bin sekiz iki bin yirmi model, yetmiş dört bin orijinal kilometrede, bir nokta iki benzinli, manuel, ilk sahibinden. Fiyat bilgisi yazmadığı için iletişim numarası sıfır beş yüz otuz iki üç yüz otuz iki yirmi altı yetmiş üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz. Yanında bir tane Ford Focus var, iki bin yirmi model, yüz yetmiş bin orijinal kilometrede, tüm bakımları yeni. Fiyat bir milyon yetmiş dokuz bin T L. Bu da Vizyon Oto'dan sıfır beş yüz otuz iki üç yüz otuz iki yirmi altı yetmiş üç numaralı telefonla iletişime geçebilirsiniz. iki bin yirmi bir Ford Focus. iki bin on üç model Peugeot iki bin sekiz, yüz doksan bin kilometrede, fiyatı yedi yüz seksen beş bin T L. Cem Otomotiv'den. İletişim numarası sıfır beş yüz otuz altı üç yüz yirmi beş seksen sekiz elli bir. iki bin on üç Peugeot iki bin sekiz. iki bin yirmi iki Opel Crossland, fiyat bir milyon yüz seksen altı bin yedi yüz elli T L, yüz on iki bin kilometrede. Takas olur, kredi çıkarılır. İletişim numarası sıfır beş yüz otuz beş sekiz yüz altmış yedi yirmi dokuz yetmiş altı. Öztürk Otogaleri'den iki bin yirmi iki Opel Crossland. iki bin on dokuz Superb, Skoda Superb doksan üç bin kilometrede orijinal. Fiyatı bir milyon sekiz yüz altmış dokuz bin yedi yüz elli T L. Yeşil Otomotiv'den iletişim sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz otuz sekiz yirmi dört doksan iki. Full servis bakımlı, kredi takas, kredi kartı on iki ay taksit olabilir diyor. Skoda Superb iki bin on dokuz. Toyota Corolla iki bin yirmi bir, değişen tramer yok. yüz on beş bin orijinal kilometrede. Fiyatı bir milyon üç yüz kırk dokuz bin T L. Tütüncü Otomotiv'den.